Yeni bir videodan herkese tekrar merhaba. Bugün karşınızda bir oyun videosu değil, normal bir videoyla <sighs> çıktım işte. Ee, neyse. Şimdi konumuz ne? Konumuz ee, bu kanaldaki yeni seriler hakkında ve ee, bu kanala geçtiğimin duyurusu gibi bir şey. Şimdi e, bu kanalda gelecek seriler kesinlikle Minecraft, Pixel Art, Survival ya da e, modern mimari, e, Lifeless Planet gelecek ve daha bilgisayarımın kaldırdığı oyunlar. E, zaten Deniz geldikçe LoL videoları atıyor. Hani onun yanında ek olarak ben günde iki video atmaya çalışıyorum. E, dediğim gibi bugün de zaten iki video attım. Yok pardon, bugün bir video attım ama yarından itibaren iki video atmaya başlayacağım. Ee, gündem ve şundan bahsetmek istiyorum. Hani ee, ne diyecektim lan ben? Abi ne diyeceğimi unuttum. Vallahi ne diyeceğimi unuttum. Ha, saat sabah daha yeni gün doğuyor. Şöyle göstereyim. Hani daha saat sanırım altı olmadı, beş buçuk falandı ben bu videoyu çekerken işte beş otuz iki miydi neydi? Ee, başka ne diyeceğim? Zaten Deniz dediğim gibi LoL videolar atıyor geldikçe. Onun için hani ek olarak ben LoL oynuyorum az çok, hani o kadar bağımlısı değilim ama e, ben de isterseniz atabilirim. Bu hani sıkıntı değil. E, dediğim gibi bu kanala yeni geldim. Benim daha önce kanalım vardı. E, o kanalda belli bir nedenden dolayı bırakmak istedim ve bu kanalda artık daha iyi şeyler çıkarmak istiyorum. Ha bir de videolar artık saatine, hani mesela e, böyle uyumsuz saatlerde değil de şöyle göstereyim kendime. Uyumsuz saatlerde değil de hani belli saatler arasında atmaya çalışacağım. Mesela e, bir öğlen dört gibi atmak, hani dört gibi atacağım. Bir de akşam on gibi atarım. Ee, neyse. Ee, dediğim gibi öyle yaparım. Ee, bunun yanında ek olarak e, üç günde ya da dört günde bir vloglar gelebilir. Bu da e, kanalın geliş, gelişimi açısından daha etken bir şey olur. E, yakında yeni mikrofon alacağım. Şu an bende sanırım hani normal Logitech'in E yüz elli vardı Skype görüşmeleri için falan. E, mikrofonu sorunsuz olarak çalışıyor, sesini iyi alıyor ama belli bir noktadan sonra artık e, kademeyi böyle bir tık yükseltmek gerek. Onun için onu bırakacağım. İşte bayram da geliyor. on gün falan kaldı işte Ramazan'a bitmesine. Bayram geliyor. Bayramdaki paraları <laughs> güzel toplayayım. Ben gideyim yeni bir tane mikrofon alayım kendime. Zaten Kerem'le de konuştum. Ee, onun mikrofondan alacağım büyük ihtimalle. Ya da dediğim gibi benim belli bir bütçem var. Hani çünkü daha başka şeyler de almam gerekiyor. Hani sırf yaşamım hani YouTube üzerinde olmadığı için kendime de harcamam gerekiyor para. Öyle diyeyim ya da sadece bilgisayar olmadığı için.
Ee, dediğim gibi hani böyle şeyler zaten Kerem'le de konuştum dediğim gibi. Ee, onun mikrofonundan almayı düşünüyorum zaten. Ee, ben onun mikrofonu şeyde e, sanırım nerede, Teknosa'da ya da MediaMarkt'ta görmüştüm. Ya da Vatan'da olabilir, tam bilmiyorum işte. Gold bile olabilir. <laughs> Çünkü o kadar kana şeyde e, şey e, konuşamadım. Mağazada baktım. Dediğim gibi zaten e, beğeniyordum, hani tripodlu falan olması beni daha çok şey yapmıştı. Hani yön ona doğru yönlendirmişti. Dediğim gibi güzel şeyler olacak. Güzel seriler gelecek. Bu kanalda yeni videolar olacak. Güzel şeyler olacak. Dediğim gibi şöyle bir de görün. Tamam neyse. Ee, saat işte ben bu videoyu attığım zaman saat altı falan olur büyük ihtimalle ya da belki de daha az olur. Tam bilmiyorum ama sabah atmayacağım. Yani sabah atacağım ama öğlene doğru atmayacağım. Çünkü ben sanırım yedi sekiz gibi yatacağım. Hani yani o zaman yatana kadar atmış olurum videoyu. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi günde iki video, üç ya da dört günde bir, bir vlog gelecek. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu videodan da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, videoyu beğendiyseniz <laughs> likelamayı unutmayın. Ee, benim neremi beğeneceksiniz, o da ayrı bir olay. Ee, videoyu likelamayı unutmayın ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.